Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Kliniği yani GETAT Gaziantep Şehir Hastanesi'nde hizmete başlamıştır. Kupa terapisi yani hacamat kökeni antik çağlara dayanan geleneksel bir tedavi yöntemidir. GETAT bünyesinde uygulanan hacamat tedavisi fiziksel ve ruhsal hastalıklardan korunmayı, iyileştirme veya tedavi etmeyi amaçlayan bilgi, beceri ve uygulamaların bütünüdür. Birimimizde uyguladığımız kupa terapisi ile bazı romatizmal hastalıkların, kas ağrılarının, yüksek tansiyon, uykusuzluk, kulak çınlaması, baş ağrısı gibi birçok hastalığın tedavisine destek olmaktayız. Bu işlem vücutta belirli noktalar üzerine kupaların yerleştirilmesi ve bu kupaların altındaki ciltte hafif kesikler açılarak kanın çekilmesiyle gerçekleştirilir. İşlem yaklaşık olarak otuz dakika sürmektedir. Sağlık Bakanlığı onaylı kupa terapi sertifikası bulunan uzman doktor tarafından ön muayene sonrasında hastane şartlarında tek kullanımlık ve steril malzemelerle hacamat uygulaması yapılmaktadır. M H R S üzerinden veya yüz seksen iki arayarak Gaziantep Şehir Hastanesi GETAT Kliniğinden randevularınızı alabilirsiniz.